Arkadaşlar, Çekim Arası Sohbetlerinde konuğumuz Taha Akgül. Taha, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çalışmalar. Hedef 6. kez Avrupa şampiyonu olup serbest güreşteki rekor bende. Bunu geliştirebilmek ve bu amaç doğrultusunda çalışmalarımız en iyi şekilde devam ediyor.
Peki sence güreşçi olmanın en zor yanı ne?
Güreş atasporu, sporların da en zoru diyebilirim. Çünkü rakibinle dişe diş, kana kan, terin tere karıştığı ender sporlardan bir tanesi. Takım sporlarında senin yaptığın bir hatayı takım arkadaşın gelip telafi edebiliyor ama güreşte böyle bir şey yok. Bazı insanlara sadece güç sporu gibi gelebilir, öyle değil. Karşıdaki rakibin yaptığı bir tekniğe saliseler içerisinde nabız 180-200 iken cevap verebilmek zekiliği gerektirir. Şampiyon sporcular genelde baktığımızda hep zeki insanlardır. Daha olimpiyat şampiyonu oluyor, sadece 6 dakika final müsabakası. Öyle zannetmesinler. Bizim branşta finale kalabilmek için 4 tane eleme müsabakasından geçiyorsun. Yeniyorsun 32, yeniyorsun 16, yeniyorsun 8, yeniyorsun 4, yeniyorsun final. 4-5 tane sıkı müsabakadan aynı gün içerisinde üst üste yaparak biz finale kalabiliyoruz ve finalde de yenersek şampiyon olabiliyoruz. O yüzden seviyorsanız başlayın ve sonuna kadar devam edin diye hep kendilerine bu şekilde telkinde bulunuyorum.
Sen bir kere çok önemli bir güreşçisin. Yani Türk spor tarihinde adını altın harflerle yazdırdın güreş tarihine. Bu bilgileri vermen lazım. Önemli şeyleri soralım ki yani bütün genç arkadaşlar anlasın.
Evet.
Güreşe kim başlamak istiyorsa, kimi örnek alıyorlarsa onları yakından tanısınlar ki kendilerine örnek alsınlar ve örnek sporcu olsunlar.
Evet.
Önemlisi bu zaten. Mindere çıktın, bir tane adam geldi karşına ama böyle üçgen vücutlu falan, trapezleri, bisepsleri falan. Ne düşünüyorsun sen? Yani rakibin ne kadar kaslıysa
Ben mesela rakibimin çok aşırı kaslı olmasını isterim.
öyle mi?
Tabii isterim.
Neden?
Keşke öyle olsa. Yani keşke hiç gram vücudunda yağ olmasa. Çünkü niye? Ben zaten kondisyon güreş yapan bir sporcuyum. Rakibimi eğer çok kaslı olursa 3. dakikadan sonra ayakta duracağını ben düşünmüyorum. Yani eğer zaten güreş güce dayalı bir spor olsaydı bodycilerin gelip güreşte Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonu olması lazımdı mantığa bakarsak. Ama güreş öyle bir spor değil. Güreşin kuvvet tarzı çok farklı. Ağırlık antrenmanına girersin, 1,5-2 saat çalışırsın ama minderde 5 dakikalık bir güreş antrenmanı senin o yaptığın 2 saatlik antrenmana bedeldir. Yani buradan onu kıyaslayabiliriz. O anlamda çok kaslı olmak iyi değil. Ben genelde hani inşallah rakiplerim hepsi inşallah öyle kaslı olurlar. O yüzden biz genelde işte ağırlık yapsak bile hemen ağırlığın peşine ya yüzme ya da işte güreş antrenmanıyla o kası yayıp güreşe uygun hale getirmek için antrenmanlar yapıyoruz.
Yaymak için mi?
Yani aynı zamanda strength antrenmanları, açma germeler çok önemli.
Güreşçi nasıl olur? Güreşe kaç yaşında başlanır?
Güreşe ben 12 yaşında başladım. Yani 12-13 yaş bana göre güreşin başlanabilecek en güzel yaşları diyebilirim. Güreş sporu sevmeden, istenmeden yapılabilecek bir spor değildir. 5-6 yaşlarından itibaren jimnastikle yüzmeye giderlerse fizik gelişimleri anlamında çok önemli olur. Vücutlarının diğer branşlara hazırlanması anlamında çok önemli olur. Ben hep küçük arkadaşlara, gençlere bunları söylerim.
Peki bir güreşçi nasıl para kazanır?
Özellikle amatör sporlarda, yani bunu güreş olarak değerlendirmeyelim, bunu genel olarak düşünelim. Gençlerde, ümitlerde ve büyüklerde derece yapan sporcular maddi anlamda karşılığını alıyorlar. Türkiye'de de şu an çok iyi güreş kulüpleri var. Yani dereceye girmiş sporcular bir şekilde kazanabiliyor. Ama onun dışında kamplara gelip ikinci adam, üçüncü adam konumundaki arkadaşlarımız maalesef bizim kadar kazanamıyorlar. Niye? Çünkü onlar Avrupa Dünya arenalarında gidip ülkemizi temsil edemedikleri için, şampiyon olamadıkları için, derece yapamadıkları için çok kazanamıyorlar işin açıkçası. Onları da biraz teşvik değerlendirmemiz lazım. Çünkü onlar olmasa o sporcular bize antrenman kimse veremez.
Ben bu dediğini biraz açsana. İkinci adamın manası ne?
Yani ben şu an birinci adamım. Ülkeyi ben temsil ediyorum. Bir de benden sonra gelecek ikinci adam var. Yani yedek adam diye düşünüyorum. Bana bir şey olursa o gidecek Avrupa Dünya Şampiyonları'nı temsil etmeye. Spor Bakanlığı yönetmeninde de sadece şampiyon sporculara, dereceye girenlere ödül veriliyor. Ama burada tabii ikinci olanla, üçüncü olan sporculara, yani Türkiye şampiyonlarında yine aynı şekilde. Onlara da böyle teşvik etmek lazım. Biz onlarla antrenman yaptığımız için iyi yerlere gidiyoruz. İyi yerlerde madalyalar alıyoruz. Onlar olmasa, onlar kampa gelmeseler biz çalışacak kimseyi bulamayız.
UFC hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii ben de çok takip eden bir sporcuyum. Orası çok farklı bir ambiyans, farklı bir organizasyon. Tabii Gökhan abimiz var, Gökhan Saki, kendisini ben çok severim, çok da takip ederim. Tabii orası güreşle alakalı da olması, güreş ve boksu, kickboksu hepsini bir arada bulundurması bizim de dikkatimizi, ilgimizi çekiyor. Çünkü biz de fizik yapısı olarak hem güreşe, hem boksa, hem kickboksa uygun sporcularız. Ben özellikle kendimi öyle düşünüyorum. Hani boksta yapıyor olsaydım en iyi yerlere gelmek için mücadele ederdim. Geleceğime de inanırdım. UFC'de mesela çok merakla izlediğimiz bir organizasyon. Belki hani şu an Türkiye'de biz Türkiye'nin en önde gelen sporcularıyız. Zaman ne götürüp ne getireceğini bilmiyoruz. Belki ileride profesyonel anlamda UFC'de olabilir veya değişik organizasyonlarda bu şekilde değişik tecrübelere girmek isteyebilirim.
Aklından geçiyor mesela UFC'de bir maç izlerken, bir dövüş izlerken ya ben orada olsam bak bir şeyler yapabilirdim diyor musun ara ara?
Orada hani böyle tabii kendini hayal ediyorsun böyle işte kazandığını orada insan işte tribünlerde işte 40 bin kişi 50 bin kişinin sana alkışladığını falan düşünüyorsun. Yani özellikle o seyircinin olması, tüm dünyadaki spor severlerin ilgi göstermesi çok farklı bir organizasyon. Yani güreş öyle değil maalesef. Hani seyirci anlamında çok eksiğimiz var.
İlk ısınmak için bir çıkar dolaşır bakar mısınız? Kim var kim yok seyircilere falan.
Tabii tabii şimdi önceki sabah gittiğimizde bir salona gireriz. Orada bir havayı teneffüs ederiz. Daha sonra ısınma salonuna. Yani işte ısınma biter. Daha sonra maça konsantre olmak için. Böyle ben aynı şey o şekilde yürüyerek, hocam da peşimde, işte hocam suyum elindedir, kimseye vermem suyumu.
Neden?
Çünkü yani tanıdığım kesinlikle dikkat etmek gerekiyor.
Ha bir şey katarlar falan diye mi?
Kesinlikle kimseyle konuşmadan maçıma konsantre olurum. O şekilde maça çıkarım. Ve maça çıktığım anda mesela ilk turlarda böyle daha rolanti rakipler eğer düşerse belli olmuyor tabii, kurra bu. Ayaklarımın yere basması için, ortama ayak uydurabilmem için Yabancılamamam için bir etrafa bakarım, bir nefes alırım. Yani minderi bir tartarım. Bu çok önemli. İlk turlarda bunu yaparım. Daha sonra sıkı rakipler geldiğinde afallamamak için yani.
Yurt dışında bir sürü maça çıkıyorsun. Kafanı kaldırdın. Orada Türk bayraklı seyirciler var. Evet. İnsan daha başka düşünüyordu. Daha başka motive oluyordur. Doğru mu?
Tabii tabii kesinlikle. Ya orada biz tamamen inanın yani her şeyi unutuyorsun. Aileni, işte sevdiklerini, her şeyi unutuyorsun. Sadece tek amaç ya şampiyon olayım. Üzerimde bulunan şu sorumluluğu bir an önce atayım. Mesela olimpiyatlarda bakıyorsunuz işte tek altın madalya bana nasip oldu. Ve oradaki stresi inanın anlatamam yani. Ben finale kaldım. Olimpiyat köyüne gidip dinlenmek yerine akşam seansı saat 7'de başlıyor. 7 saat 4-5 metrekarelik Türkiye'nin soyunma kabini var. Antrenman salonu içerisinde. Ben orada dinlendim. Niye? İşte olimpiyat köyüne gidersem tebrikler, telefonlar, bu benim konsantrasyonumu bozar diye ben 7 saat orada kimseyle konuşmadan maçımı bekledim. Maç haftasının stresi, maç gününün stresi yani ömrümüzden ömür götürüyor diyebilirim yani. Türkiye'ye geldiğimde ya hiç ummadığım bir insan, hiç ummadığım teyze, hiç ummadığım böyle yaşlı bir amca gelip oğlum sana çok dua ettik demesi ya benim için çok büyük bir gurur. Ben olimpiyatın farkını ben orada anladım. Benim olimpiyata gidene kadar 4 Avrupa, 2 Dünya şampiyonluğum vardı olimpiyata gidene kadar. Ama olimpiyat bir tarafa, o bir tarafa. Olimpiyat bambaşka. Hiçbir şeye değişmem olimpiyat.
Kırkpınar'da güreştin mi?
Kırkpınar'da daha önce hiç güreşmedim. Orası farklı bir organizasyon. Minderle tamamen farklı ve orası ulusal. Ama ileride 2020 olimpiyatlardan sonra bir niyetim var. İnşallah hem olimpiyat şampiyonu hem Avrupa hem dünya şampiyonu olup kemer alan bir sporcu yok. Onu başarmak için hedeflerim var. İnşallah başarırım onu.
Güreşin dünyada en çok ilgi gösterildiği yer neresi?
İran diyebilirim. İran'da inanın atasporu diyorlar ya, gerçekten atasporu. Yani buradaki tribünler nasılsa orada da güreş tribünleri öyle. 5.000, 6.000, 10.000, 15.000 kişi. Tabii stadın büyüklüğüne göre değişiyor. Tıka basa doluyor. Bir o kadar da dışarıda bekleyen oluyor. Daha sonra da Rusya'nın Dağıstan bölgesi. O bölgede çok önem veriyorlar.
Dağıstan'ın güreşleri meşhurmuş zaten.
Tabii Kafkasya ekolü onlar çok iyiler. Çeçenistan, Dağıstan oranın güreşçileri çok iyi. Daha sonra ülke olarak biz ve Azerbaycan yine aynı şekilde çok önemli.
Kaç yaşındasın bu arada?
27 yaşındayım. 12 yaşında başladım. İlk madalyamı ben büyüklerde 21 yaşında aldım.
Yani 6 senede, 7 senede bu kadar büyük başarı aldın.
6-7 sene içerisinde aynen öyle. Allahu Teala yürü kulum dedi. Hamdolsun. Sıfırdan. Yani sıfırdan gelip 6 sene içerisinde olimpiyat şampiyonu olup rekorlar kırabilmek gerçekten kolay değil.
Bu arada şöyle bir şey var. Bir tane şampiyon çıkıyor.
Evet.
Hani herkes şampiyon olacak diye bir kaydı yok.
Herkes şampiyon olamıyor yani. Spor böyle yani. Sporda yenmek de var, yenilmek de var. Ben de mesela elimden tutan olmasaydı şu an <laughs> 4-5 senelik Türkçe öğretmeni bir hocaydım yani, öğretmendim. Belki Güneydoğu'da, belki Doğu Anadolu'da bir öğretmenlik yapan bir adamdım. Nasip hayatta neyi ne getireceğini bilmiyorsun, bilemiyorsun.
Çocuklara da belki şey anlatıyordun. Hani çocuklar ben de bir ara güreş yapıyordum. Güreş sporunu sevin diyordun.
Güreş yapıyordum tabii yani güreş sporunu sevin diye belki öyle örnekler verecektim. Bakın ben güreş yapamadım işte yapmak istedim kulüp bulamadım diye anlatıyordum belki.
Taha bekar mısın?
Bekarım.
Çocuk hayalin var mı?
Ya tabii herkes gibi bizim de yani mutlu bir yuva kurup kendimi hayal edemiyorum tabii. <laughs> 3-4 kilo bir bebekle tabii ellerimde kayboluyorlar. <laughs>
Var mı belli bir tip?
Ya şimdi tabii belli olmaz yani. <laughs>
Hayır, mesela sarışın mı beğenirsin, esmer mi beğenirsin?
Ya değişiyor tabii. Sarışınları küstürmeyelim, esmerleri de küstürmeyelim.
<laughs>
Gönlü güzel olsun ya.
Peki sana şey soracağım. Sen İran'da bir kulüp adına yarıştın ve İran'da çok büyük sevgi var demiştin. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
İran'da sokakta yürüdüğün zaman nedir durumlar?
Vallahi üzerlerimizi yırtıyorlar.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yemin ediyorum. Tişörtünü, her şeyini yırtıyorlar, alıyorlar.
<laughs> İran kızları da güzeldir bu arada.
Vallahi evet, İran'ın bayağı <laughs> gözleri, burunları güzel, evet.
Gözleri çok güzeldir.
Estetik de bayağı fazlaymış İran'da. Ben duyduğumda şaşırmıştım.
Evet.
Estetik de çok şey. Mesela müsabaka bitiyor, dışarı çıkıyoruz. Yani polisler engel olamıyor artık yani izdihama. Hani bir tişört alabilmek için. Yani bir hediye et bana diye yani. İnsanlar inanın üzerimizdeki şeyleri yırtmaya çalışıyor. Almaya çalışıyor yani üzerindekini. O derece seviyorlar.
O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Biz bir takipçimize, madem bu imzadan ve tişörtten yırtmadan söz açtı, biz tişört yırtmayacağız.
Evet. Bunu hediye edeceğiz imzalayıp.
Evet arkadaşlar, bir çekiliş yapacağız.
Evet.
Ben
Kazanana şimdiden hayırlı olsun. Güle güle giysin inşallah.
evet inşallah güreş sever, Taha hayran, Taha'ya hayran bir arkadaşımıza bu nasip olur. Şimdi imza alacağız sizin gözünüzün önünde.
Evet inşallah. Evet.
Arkadaşlar Taha Akgül'ün imzalı tişörtü. Teşekkür ederim. Güzel oldu.
Güzel oldu.